Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber örüntü çalışması yapacağız. Evet. Burada bir çizelgem var. Bu çizelgede sincapım, tavşanım ve ördeklerim var. Evet. Şimdi burada kırmızı sincap, sarı sincap, kırmızı sincap. Buraya sarı mı gelecek, kırmızı mı gelecek? Evet, sesinizi duyar gibiyim. Buraya sarı sincap geliyor. Evet. Kırmızı tavşan, mavi tavşan, kırmızı tavşan. Buraya hangi tavşan gelecek? Kırmızı mı, mavi mi? Bence mavi tavşan. Evet. Burada mavi ördeğim, sarı ördeğim, mavi ördeğim. Mavi ördekten sonra sarı mı, mavi mi ördek gelecek? Sesinizi duyar gibiyim. Sarı ördeğimi yerleştiriyorum. Evet, bu çalışmayı evde de yapmanızı istiyorum çocuklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.